Çok duman oldu, yeter yeter. Merhaba, Fotoğraf Sokakta kanalına hoş geldiniz. Ben Volkan. Bugün sizlerle birlikte yıllardır herkesin merakla beklediği Canon E O S altı D Mark iki'yi inceleyeceğiz. altı D Mark iki modeli Canon'un full frame sensörlü makineler arasında başlangıç seviyesinde. Aslında bir önceki model altı D'de halen satışta. altı D Mark iki modeli neredeyse baştan aşağı yenilenmiş durumda. Bunların başında sensör geliyor. Full frame sensör yirmi altı nokta iki megapiksel çözünürlüğünde. Eski altı D kullanıcıların en çok şikayet ettiği özelliklerden bir tanesi A F noktasının az olmasıydı. Artık kırk beş tane A F noktası var ve bunların hepsi cross type. Haliyle her şey son teknoloji olduğu için de işlemci değişmiş. Artık Digic yedi işlemci kullanılıyor. Canon'un yeni makinelerinde kullanmaya başladığı Dual Pixel C M O S A F teknolojisi bu makinede mevcut. Dual Pixel C M O S A F'yi kısaca hatırlayacak olursak, özellikle hareketli objelerin fotoğrafını çekerken veya zoom aralığını değiştirirken netlemek zordur. Dual Pixel C M O S A F ile bu zorluk ortadan kalkar. Bu teknoloji şöyle çalışıyor. Sensör üzerindeki bazı piksellerin arkalarında iki adet fotodiyot yer almaktadır. Bu iki fotodiyot siz netlik için yarım deklanşör yaptığınızda sağ ve sol olarak aktif olur ve görüntüyü okumaya başlar. Daha sonra sağ ve sol okumaları tek bir düzleme yerleştirip ortak noktaları belirler ve netliği kaçırmaz. Deklanşöre tam basıldığında da netlik kaybolmadan fotoğraf çekilir. I S O performansı yüz ile kırk bin arasında ayarlanabiliyor. Bunun dışında en düşükte elli, en yüksekte yüz iki bin dört yüze kadar ayarlayabiliyorsunuz. Ve yine Canon'un yeni makinelerinde kullanmaya başladığı akıllı vizör teknolojisi altı D Mark iki'de de mevcut.
You only wanted me to fail. Oh, I'm this way because of you. Fought every day to overcome despite you.
Ve makine de bu kadar hızlanmışken saniyede altı nokta beş kare fotoğraf çekebileceksiniz. Hanımlar, eski bataryalarınızı atmayın çünkü altı D Mark iki'de bu bataryaları kullanabileceksiniz. altı D Mark iki'de yok yok. Wi-Fi, Bluetooth, N F C, G P S, bulaşık, çamaşır.
Spending a lifetime living a life made up. I need to wake up.
Can I break this hold from you? It would mean everything to me if I do. Tired of hearing excuses you're making. Future is set, it is mine for the taking. Spending a lifetime living a life.
Enstantaneyi otuz saniye ile bir bölü dört bin arasında ayarlayabiliyorsunuz. dört K video kaydı bu makinede var demek isterdik ama maalesef yine yok. Onun yerine Full H D'de altmış F P S'lik kayıt yapabiliyor. İşin güzel yanı video çekimi sırasında beş eksenli görüntü sabitleyicinin yer alması. Lensinizde de görüntü sabitleyici varsa daha stabil görüntüler elde etmiş oluyorsunuz. Sürekli olarak dört K video kaydı yapamasanız da timelapse olarak dört K timelapse yapabiliyorsunuz.
Holding my breath until you're gone. Anywhere that is far from you. You only wanted me to fail. I'm gonna make it. Oh, I'm this way because of you. Fought every day to overcome despite you. Wake up. Wake up. Tired of hearing excuses you're making. Future is set, it is mine for the taking.
Ve bu makine en çok sattıracak olan özellik ekrana dönebilen full frame bir makine olması. altı D Mark iki'de yeni tasarlanmış üç inçlik dönebilen dokunmatik bir ekran mevcut. Bu yeni tasarım sayesinde ekran daha çabuk temizlenebiliyor ve iç kısımlara toz girmesi engellenmiş oluyor. altı D Mark iki'nin gövde kısmında yenilikler mevcut. Ön sağ alt kısımda ise kablolu kumanda girişini görebilirsiniz.
Alan derinliği ön izleme tuşu yine sol elinizle rahatlıkla basabileceğiniz bir yerde. Makinenin sol tarafında mikrofon, U S B ve H D M I çıkışı yer almakta. Makinenin sağ tarafında U H S bir destekli hafıza kartı girişini görebilirsiniz. altı D Mark iki'nin üst kısmında deklanşör, A F noktası değiştirme tuşu, enstantane çarkı, A F motoru değiştirme tuşu, tekli çekim, çoklu çekim ve gecikmeli çekim ayar tuşu, I S O tuşu, ışık ölçü modu değiştirme tuşu, kadran ışık tuşu, kadran ve sol tarafta mod kadranını görebilirsiniz. Canon'un giriş ve orta segment makinelerinde kullandığı kılavuz görünümün bir kısmı altı D Mark iki'de de mevcut.
Pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain.
Arkadan, sağdan ve üstten baktığınızda seksen D'ye çok benziyor.
Go look in the mirror, say, hey,
Sol tarafı ve ön kısmında farklılıkları görebiliyorsunuz. A P S C sensörlü seksen D kullanıcıları full frame sensörlü altı D Mark iki'ye geçmek istediklerinde tuş takımı yönünden hiçbir sıkıntı yaşamayacaklar. Batarya ve hafıza kartı dahil yedi yüz altmış beş gram. Diğer ölçülerse bu şekilde. altı D Mark iki toza ve neme dayanıklı. Bu sayede yağışlı havalarda ve tozlu ortamlarda rahatça kullanabiliyorsunuz. Gövde çevresinde yer alan tuşlara yirmi sekiz tane özel işlev atayabiliyorsunuz. Buna en güzel örnek de lock tuşuna atabildiğiniz dokunmatik ekranı kapatma özelliği. Bakalım böyle yapınca bir şey anlayacak mısınız? Yani fotoğraf çekimi sırasında yakınlık sensörü olmadığı için burnunuz sürekli dokunmatik ekrana değiyor. Ve burnunuz her değdiğinde de Q tuşunu göstermesi için kımıl kımıl hareketler oluyor. Ve yerleştirilmeyen yakınlık sensörü yüzünden ekran sürekli insanın dikkatini dağıtmaya başlıyor. Bunun iki çözüm yolu var. Bir tanesi lock tuşundan dokunmatiği kilitlemek.
my love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah, yeah. Wherever love goes, there is also tragedy. When we're in too deep, and you and I, we got history.
İkincisi ise info tuşundan ekranı kapatmak. altı D Mark iki modelinde Canon'un profesyonel makinelerinde olduğu gibi dahili bir flash yer almıyor. Canon tepe flashlarını bir bölü yüz seksen enstantane hızıyla rahatlıkla bu makinede kullanabilirsiniz. Cihaz menüsüne fotoğraf ve video olarak hızlıca bakalım.
Bugün sizlerle birlikte Canon E O S altı D Mark iki'yi inceledik. Videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki etkinlikte veya videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.